Abla bembeyaz bunlar ne kadar güzel.
Onlar havada gidecek.
Bunların var ya hayranları hemen çıkar. Benim Almanya'ya iki tane yuvalandırdığım kedilere benziyor. Değil mi Filiz abla? Bak onun da kafasında şöyle leke var.
Evet, lekesi Gri leke. Ay kurban oldum.
Şunlara bak. Sen oğlum sen başka bir baba olabilir. Neyse sağlık olsun.
Peki seni tam
Çok, oğlum siz çoğaldınız mı lan? Siz dört değil miydiniz? Neyse canın sağ olsun, problem yok. Nüfusumuz zaten sağlam. Ha bir tane eksik ha bir tane fazla. Ulan şu siyah belki kaynatırız arada lan. Bir dakika. Kuzum neredesin? Of nüfusa bak. Maşallah subhanallah. Neredesin? Dur bakayım seni şu araya belki kaynatırız lan. Ulan sen sırıtırsın ama ya. Ha? Dur bakayım. Bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Ne haber? Ha siktir. Tamam tamam. Yo vallahi şaka. Tamam pardon kuzum. Pardon. Psikopat işte, herkes kabul etmiyor. Yapacak bir şey yok. Herkes kara kuzu mu be? Alacağın olsun lan vicdansız. Ne olur da araya bir tane kaynasın.